Sendikal Güç Birliği platformu bizim için büyük bir öneme sahip. Çünkü şu an mevcut Türk İş Yönetimi mevcut iktidarın bir arka bahçesi olarak gözüküyor. Bu bir net, çünkü mevcut Türk İş Başkanı'nın kızı seçim döneminde mevcut iktidar partisinin adayıydı. Fakat adaylık verilmedi. Bu bizim için en büyük
Göster.
örneklerden biridir. Sendikal Güç Birliği platformundan istediğimiz, şayet platform bu seçimde başarılı olursa ve istediğimiz aday başa geçerse, biliyoruz ki kurumlar bazında taşeronlaşma had safhada, ücret dengesizliği had safhada,
Evet. Hı hı.
adam kayırma had safhada, özellikle kadrolaşma çok çok fazla.
Evet.
Yani açık şekilde ayyuka çıkmış. Belki daha önce bazı arkadaşların değinmediği noktalara da değinmek istiyoruz.
Evet.
Babam da TPO çalışanıydı. Babam TPO'dan emekli oldu. Abim TPO'dan emekli oldu. Ben de bir TPO çalışanı olarak memnunum. Yani fakat şu eksiklikler var. Yani şimdi sosyal tesis anlamında efendim bugün TPO çalışan personelin çoğu artık çocuğunu okutuyor. Üniversite bilinci var ama bir burs olayı yok öğrencilerinde. Bir TPO bünyesinde bir yasal alt zemini var mı yok mu onu bilemiyorum. Böyle bir çalışma yapılırsa iyi olur.
Evet.
Bir yurt olabilir, bir sosyal tesis olabilir. Bugün Ankara'da Petrol İş'in sosyal tesisi var. O da ihtiyacı karşılamıyor, yetersiz. Çünkü şubeye bağlı sendikalı işçi sayısı çok fazla.
Evet.
Efendime söyleyeyim ben işin siyaset boyutu da bugün yaşadığımız coğrafyada var olan durum belli.
Evet.
En son bu KCK operasyonları olsun, insanlar fikirlerinden, düşüncelerinden dolayı artık cezaevleri dolmuş taşmış durumda. Yani mevcut sistemin bu bölgeye fabrika yapacağına, insanlara, gençlere iş istihdamı sağlayacağına artık herhalde cezaevleri yapması gerekiyor. Çünkü artık cezaevlerinde bile yer kalmadı.
Evet.
Mevcut Sendikal Güç Birliği platformundan şayet istediğimiz şekilde inşallah bir netice alırız. İstediğimiz Kürt sorununa barışçıl bir destek vermesini istiyoruz. Güçlü bir şekilde basın yoluyla olsun, medya yoluyla olsun dile getirilmesini istiyoruz. Gerekirse daha fiili şeyler de yapılabilir.
Evet.
Genel anlamda Diyebileceğim bunlar. Umarım ki sendikal güç birliği bu önümüzdeki seçimden başarılı bir şekilde ayrılır. Başkanımız Mustafa Öztaşkın da umarım başarılı olur ve başkan seçilir.